Bizim kız mancar bastanına girdi.
Bugün günlerden kara mancar günü. Önce mancarları kesmemiz lazım. Sonra yıkayıp temizlememiz lazım. Ondan sonra börttüreceğin. Börttürdükten sonra bulgurluca gelen edeceğin. Yanında ister turşu, ister soğan.
Soğan.
Her şeyle yiyebilir. Anam, ne güzelleşmişler lan. Kar suyu inmiş diplerine. Dürmeleşmişler.
Dürülü dürülü. Güzellerden gel gel. Ha şura bak, ha şura. İşte bak. Kes kızım.
Kar suyu inmiş mi diplerine?
Tatlaştım bilmem ki.
Kar suyu, kar. Dürmeleşmişler, kar suyu inmiş belli. Mancar var yersiz.
Kar yağmadı ki. Kış. Tatlaşmamıştı bunlar ya. Kırağı giden mi?
Alo. <laughs> Ne ağır la bu?
Az kesti. Kime yetecek?
Bunu da daha yukarı keseceğiz.
Az kesme az. Belki dolma sararız dolma.
Olması iyi olur mu? Kar suyu inmiş mi?
Yok un dolması of ne de tatlı olur.
Ana ne güzel dürmeleşmişler.
Ben onun yanına şimdi bugün bir soğan doğrarım limonluca. Mancarın yanına bir yerim bir yerim.
Ana.
Yeme de yanında yat derim.
Bu mancar da ne kadar ağır ya. Artık kesmeye çok kestim.
Yeter mi? Pezi mancarları da çok varmış ki.
Yıpıl yıpıl ediyorlar şunlara bak. Işıl ışıl.
Işıl ışıl mı? Şunu kesseydin ya bari.
Ana ne güzel dürülmüşler. Keseyim bari şunu.
Kesme ha kızım hepsini. Anam tohum eder belki.
Uuu, çok güzel yıpıl yıpıl ediyorlar.
Kara, kara mancar, kara mancar al şunu kes. Onu kesme o kenarasını.